Efendim tekrar merhabalar. Dediğimiz gibi kısa bir reklam arasının ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Muhterem hocam, Facebook üzerinden Fransa'nın Epinal bölgesinden Hazreti Ömer Camii cemaati size bir soru sormuşlar. Faizle yapılan camide namaz kılmanın hükmü nedir demişler.
Ya faize cami yapmamak lazım. Şimdi Almanya'da bir Alman bankasından veya Hollanda'da bir Hollanda bankasından, Fransa'da bir Fransa bankasından faiz alınır mı? Şimdi prensip olarak Kur'an-ı Kerim'de faizi Allah haram kılıyor. Ve harrame riba. Allah faizi haram kıldı diyor. Yani harame riba fi daril İslam demiyor. Yani İslam yurdunda faizi haram kıldı demiyor. Mutlak anlamda zikrediyor. Bunun ülkesini zikretmiyor. Yalnız mesela Ebu Hanife'nin bir içtihadı var. Ebu Hanife diyor ki bir Darül Harp dediğimiz gayrimüslim bir ülkede yenmek kaydıyla kumar oynayabilir.
Hı hı.
Efendim ekonomisini çökertmek kaydıyla faiz alabilir. Yani siz ödünç para veriyorsunuz, fazlasıyla alıyorsunuz, adamı zayıflatmış oluyorsunuz.
Evet hocam.
Böyle bir içtihat var Ebu Hanife'nin. Sadece Ebu Hanife'ye ait. Hanefi mezhebinden. İmameyn bunu kabul etmiyor. Diğer mezhepler de kabul etmiyor. Şimdi doğrusu da ben o kanaatteyim ki Ebu Hanife Hazretleri bugün sağ olsaydı, dünyanın bu halini görseydi, Almanya'da 5 milyon belki Müslüman var. Dünyanın her ülkesinde Müslüman var. Yani Müslüman olmayan ülke yok. Rusya'da bugün 35 milyon Müslüman var. Hindistan'da 150 milyon Müslüman var. Çin'de nüfusunu bilmiyorum. Belki 100 milyon Müslüman var. Ondan sonra Amerika'da var, Kanada'da var. Dünyanın her tarafında artık homojen bir toplum, sadece Müslümanlardan oluşan, gayrimüslim bulunmayan bir ülke kalmamıştır. Suudi Arabistan ve İran'da dahil olmak üzere. Dolayısıyla haram her yerde haramdır. Yani maalesef Avrupa ülkelerinde camiler yapılırken tabii cami sadece bizim Türkiye'deki bir cami değil, sosyal tesisleri de oluyor.
Evet.
İşte lokal oluyor, lojmanı oluyor, efendim marketi oluyor, bilmem nesi oluyor.
Lokaller falan.
Böyle bir kompleks şeklinde yapıyorlar. Bankadan da kredi alıyorlar. Şimdi bu şekilde yapıldığı zaman o camide namaz kılınır mı? Şöyle diyeceğiz. Yani namaz kılınmaz diyemeyiz. Ya niye diyemiyorsun? Diyemiyoruz işte. Sebep şu. Bir, siz yaptığınız caminin tamamını faizle almadınız. Vatandaşlar yardım etti. Namaz kılınan kısmın yapıldığının, bu helal parayla yapıldığını, diğer kısımlarının faizle yapıldığını artık kabul edersiniz.
Bir de
Ya da ona mı inandırmamız gerekiyor kendimiz hocam?
mesela hocam ben 1984-87 yıllarında Almanya'da bir şehirde din görevlisi bulundum. Müftüyken oraya gitmiştim. Mesela işte ben teşvik ederek derneği, öncülüğünde ben yaptım. Biz o günün parasıyla 700 bin marka, yani bugün 350 bin, 400 bin euroya mal olan bir cami almıştık. Mesela biz bankadan para almadık mesela. Ben aldırtmadım mesela. Hiç harama bulaşmadan biz yapmıştık. Yani bu olabilir ama bu kolay bir şey değil. Şimdi bizim fıkıh kitaplarımızda Furkan Bey şunu yazıyor. Haramlar iki kısma ayrılır. Bir, haram li aynihi. Mesela domuz etini yemek haram li aynidir. Yani domuz etini bizzat kendisi necistir, pistir, yenmez. Buna haram li aynihi denir. Yani bizzat kendisi haram. Kendisinde bulunan bir illet sebebiyle, pis olması sebebiyle haramdır. Bir de haram li gayrihi var. Mesela siz gidip marketten bir ekmek çalsanız o ekmeği yemek haramdır. Aslında burada haram olan ekmeğin bizatihi kendisi değil, ekmeğin elde ediliş biçimidir. Yani hırsızlıktır. Hırsızlık sebebiyle elde ediliş, yani batıl yolla elde edildiği için her ne kadar zatında kendisinde bir haramlık olmasa da elde ediliş biçimiyle efendim bu haramdır.
Haram oluyor.
Şimdi bir de mesela mekruh var. Bir şey bizatihi mesela bir adamın sağ abdest alırken sağ eliyle burnunu temizlemesi mekruhtur mesela. Sol elle temizleyecek. Anlatabiliyor muyum? Bu bir de mesela bir başkasının mülkünde siz namaz kılmanız mekruhtur mesela. Şimdi senin bir bahçen olsa, senden izin almadan ben bahçene girip namaz kılsam bu mekruh olur.
Hı hı.
Aslında burada namazın kendisi mekruh değil, namazın kılındığı yer itibariyle, yani başkasının mülküne tecavüz ederek, ondan izin almadan, onun rızası olmadan, hani zımni rızası varsa, siz biliyorsanız ki ben orada namaz kıldığım zaman siz razı olacaksınız, o zaman bir şey olmaz.
Evet. O başka bir şey.
Diyelim ki Almanya'da bir Hristiyanın avlusuna girdiniz, bahçesine girdiniz, namaz kıldınız. Adam buna razı olmayacaksa o da namaz mekruh olur. Burada mekruhluk namazın kendisinde değil, namazın kılındığı yerdedir. Şimdi bundan hareketle o camide namaz kılınabilir. Çünkü biz mekan temiz ise, Peygamberimiz diyor ki yeryüzü benim için mescit yapıldı. Temiz olan her mekanda namaz kılınır. Dolayısıyla caminin yapılması esnasında haram bulaştıranlar, yani faiz alanlar vebale girmiştir. Kimdir onlar? İşte derneğin başkanıdır, yönetim kurulu üyesidir. Faiz almaya kim karar verdiyse onlar vebale girmiştir. Diyelim ki ben gittim camiye. Cami halısı var, tertemiz, pırıl pırıl. Ben namaz kıldığım zaman benim için ne sakıncası olsun?
Yani bu açıdan tabii doğru kabul edilebilir.
Evet.
Efendim Muhammed Sedat sizlere selamlarını iletmişler. İyi akşamlar muhterem hocam. Elimdeki bir birikimle bir arsa aldım. Amacım arsanın zamanla değer kazanması ya da müteahhite kat karşılığı vererek bir ev sahibi olmaktı. Araştırmalarıma göre ticaret maksatlı alınan arsalara zekat düşüyor. Ancak arsanın mevcut ederinin zekatını verecek gelire sahip değilim. Bu durumda arsayı satmalı mıyım ya da nasıl bir yol izlememi tavsiye edersiniz demişler.
Tabii satıp satmamak kendi takdirine ait bir şey. Yani satarsa satar, onu biz bilemeyiz ama yani o yaptığı araştırma doğru. Yani bir ticari amaçla, yani daha sonra fiyatlansın, satayım, para kazanayım veya üzerine apartman yaptırayım, para kazanayım amacıyla alınan bir tarla, arsa ticaret malı sayılır. Onun ederi, yani bugün satsak kaç lira para eder? Sıkı pazarlık yapan birisine sattığınız zaman mesela 100 bin lira diyorsa 2500 lira zekat vereceksiniz. Ben 2500 lira zekatı ben bulamam diyorsa zekat verme mi diyeceğiz şimdi?
Diyorsa.
O borçunun.
Bu, evet.
Yani 2500 lira borçlanır. Bunu taksite bölebilir. Yani imkanı olmadığı için. Yani
5 taksit mesela.
250-250 mesela 10 aya bölebilir. 250 verir. Efendim ben 250 de veremem. Ben aldığım paranın hepsini yiyorum, içiyorum diyorsa bu zekat düşer mi?
Geçim için kullanıyorum.
Düşmez.
100-100 verecek o zaman.
Yani <laughs> 100-100 verir, 200 verir. Çok çalışır zekat için. Yani zekatı vermek için biraz daha fazla çalışır. Başka işler bulur. Zekatını verir. Yani her halükarda zekatını vermekle yükümlüdür. En kötü ihtimalle bugün veremezse ertelemiş olur. Ertelemek de vebali gerektirir ama daha sonra eline geçince borç olarak o zekatı verir. Allah'a da tövbe eder geciktirdiği için.
İnşallah kıymetli hocam. Bir telefon bağlantımız var sevgili dostlar. Alo.
Alo, selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam Yusuf Bey, hoş geldiniz.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederiz efendim. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah, çok şükür hocam.
Allah afiyet versin.
Hocam, hocamıza bir sorumuz olacak hocam.
Buyurun.
Hocam, bir binada oturuyoruz diyelim. Bir tane internet bağlı. Bu internetin ortak kullanma. Mesela diyelim 50 TL faturası geliyor bunun.
Evet.
Bunu dörde bölerek ödense bu internetin ortak kullanmanın hükmü ne olabilir?
Peki o internet bağlantısını yapan firma kimse bundan haberi var mı?
Buyurun.
Yani sizin 4 tane dairenin müşterek kullandığından haberi var mı?
Bilmiyorum yani ben sadece merak ettiğim için sordum.
Tamam, anladım.
Evet. Efendim sıhhat diliyoruz. Hayırlı akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Hocam haberi yok ama ben hemen benim de bir dönem yaptığım bir uygulamaydı.
Yani nasıl haber yok? Siz haber olmadığını nereden biliyorsunuz?
Şunu soracağım. Şimdi kablosuz modem veriyor. Mesela kullanıcı firma X firması kablosuz modem veriyor ve bu modeme işte 10 kullanıcıya kadar bağlanabilecek bir altyapıya sahip olduğunu size söylüyor zaten. Dolayısıyla onun parasını da sonuçta siz ödüyorsunuz. Ücretli veya ücretsiz komşularınıza dağıtabilir misiniz diye sorayım.
Anladım. Şimdi şöyle diyelim. Mesela bir bina 10 daire var diyelim veya işte 20 daire var.
Hı hı.
Ya biz dediler işte ayrı ayrı internet bağlatmayalım da bir tane bağlatalım.
Hep beraber kullanalım.
Hep beraber kullanalım. Bir işte diyelim ki hangi firmaya bağlatacaklarsa çağırdılar. Dediler ki bak bize bir internet bağlı, biz 10 daire bunu kullanacağız. Tamam dedi, bağladı. Ondan sonra da biz müşterek ödeyeceğiz. Gelen parayı ona böldüler. İşte diyelim ki
10'ar milyon düştü diyelim.
100 lira geldiyse işte 25'er lira verdiler söz gelimi.
Evet hocam.
Bunda bir sakıncası yok. Ama benim evimi bağladılar. Bir de kota koydular. Dediler ki sen şu kadar kullanabilirsin. Bu kullanınca ekstradan ücrete bağlı diyorlarsa, şimdi alttan komşum bana kaçak girerse bu vebal olur. Değil mi?
Evet, yani birbirinin rızası lazım.
Ben kendim rızam gösterirsem ben benim evimde kullandırmışım gibi olurdu. Bunda bir sakıncası olmaz. Veya senin dediğin gibi ise diyelim ki siz sınırsız internet aldınız. Aylık 100 lira veriyorsunuz. Şimdi kaç saat kullanabilirsiniz mesela? 100 saat kullanabileceğiniz bir internet. Yani hatta sınırsız olduğu zaman bu saatle de sınırlı değil.
Evet. Sadece hızı düşüyor biraz.
Efendim siz hiç kullanmasanız da o parayı veriyorsunuz. Her gün akşama da kullansanız da aynı parayı veriyorsunuz.
Aynen.
Firma ile böyle anlaşmış iseniz bunu tamamen sizin kullanmanız şart olmayabilir. Yani eşiniz kullanır, çocuğunuz kullanır, komşunuz kullanır, aşağıdaki, yukarıdaki kullanabilir. O zaman bir sakınca yok. Çünkü karşı taraf zaten alacağı parayı sizden almış oluyor.
Evet.
Yani bu şeyden Gaziantep'ten soran kardeşimizin sorusunu bu kapsamda ele almak lazım. Yani eğer müştereken ise ve o firmanın yani istediği parayı veriyorlarsa, orada bir hile, kandırma, aldatma vesaire yoksa bir sakıncası yok.
Evet. Teşekkür ederiz. İsmail Hocam programımızın sonuna geldik. Aynı zamanda haftanın son programı. Böyle bizim için bir dua ederseniz, temennilerinizi iletirseniz çok seviniriz.
2016 yılı ülkemiz için, dünya için barış yılı olsun inşallah.
Amin inşallah.
Cenab-ı Hak teröristlere, ülkemizin düşmanlarına, İslam dünyasının, Müslümanların düşmanlarına fırsat vermesin.
Efendim bolluk bereket olsun.
Amin.
Bolca kar yağsın, susuz kalmayalım.
Amin.
Topraklarımız bol ürün versin. Yani Rabbim ülkemize can güvenliği, mal güvenliği, seyahat güvenliği, iş güvenliği, barış, kardeşlik, sevgi, huzur nasip etsin.
Amin inşallah.
Yani ailelerimize, yuvalarımıza, çocuklarımıza işte huzur, mutluluk Cenab-ı Hak versin inşallah. Sağlık, afiyet diliyorum herkes için.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederiz. Değerli vaktinizi bizim için ayırdınız. Kıymetli dostlar, vaktimizin sonuna geldik. Ufak bir tutukluk yaşadım. Hakkınızı helal edin. Bizim sesimizi, görüntümüzü ulaştıran teknik ekibim adına, yönetmenim adına hepinize teşekkür ediyorum bizleri tercih ettiğiniz için. Merak ettiklerinize daima doğru cevap bulmanız dileğiyle hayırlı akşamlar efendim.